Büyükşehir Belediyesi halkın Antalya sahillerinde en sağlıklı şekilde istifade etmesi için denetimlerini kararlılıkla sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi vatandaşlardan gelen yoğun şikayet ve talepler doğrultusunda Konyaaltı sahilinde Kıyı Kanunu ve Konyaaltı Sahili Alan Yönetimi Usul Esasları Yönetmeliğine göre halkın kullanımını kısıtlayıcı uygulamalar yapan işletmeleri denetledi. Büyükşehir Belediyesi'nin Alan Yönetimi Komisyonu'nu oluşturan ilgili daire başkanlıklarının teknik temsilcileri, zabıtadan oluşan ekip sahil işgallerine yönelik tespitlerde bulundu. Kanun ve yönetmeliklere uymayan işletmelere aykırılıkları kaldırmaları için 3 günlük ihtar verildi. Halkın Konyaaltı sahilinden en iyi şekilde faydalanabilmesi için kıyı kanununa aykırılık teşkil eden imalatlara ve kendi alanı dışına taşmış işletmelere yönelik genel bir denetim gerçekleştirdiklerini ifade eden Büyükşehir Belediyesi Kıyı Yapıları Şube Müdürü Doktor Nilgün Şeber Kahraman, sahilde vatandaşlar gelen şikayetler doğrultusunda denetimler yaptıklarını söyledi.
Milli Emlak'ın da kiracısı ve uygulayıcısı alanda durumundayız. Dolayısıyla bizim sahili vatandaşların en iyi şekilde kullanacağı şekilde kıyı kanununa göre vatandaşın, kamunun bütün alandan yararlanmasını sağlayacak şekilde bir takım ihlal ve işgal durumlarına müdahale etmemiz gerekiyordu. Bu konuyla ilgili çok fazla sayıda vatandaşımızdan da gelen şikayetler ve talepler doğrultusunda böyle bir denetim gerçekleştiriyoruz. Şu anda Konyaaltı sahilindeki plaj işletmelerinden birisindeyiz. Buradaki özellikle kıyı kanununa aykırı olan localar, sınır elemanları, vatandaşın kullanımına açık kamu yollarındaki ihlaller, çeşitli taşmalar ve benzeri durumlarda müdahale edeceğiz şu anda.
Özellikle pandemi sürecinde vatandaşların sahili geniş ve rahat bir şekilde kullanmasını istediklerini vurgulayan Kahraman, bütün derdimiz budur. İşletmelerin de varlıklarını bu alanda daha uzun sürdürebilmesini sağlamak için denetim gerçekleştiriyoruz. Yaptığımız bu uygulamalar bu alanın geleceği için, tespit edilen işgal ve aykırılıkları düzeltmeleri için işletmelere 3 günlük ihtar verildi. Salı günü uygulanmadığı takdirde belediye eliyle bütün işgallerin önüne geçilecek. Büyükşehir Belediyesi olarak kamuya açık alanlarda vatandaşın hakkını koruyoruz. Görevlerimizi yerine getiriyoruz ifadelerini kullandı.
Bistro, şemsiye.